Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günün ikinci videosunda birlikteyiz. Birinci videoda orta vadeli planla ilgili borsa üzerindeki etkileri ve fikir ve görüşlerimizi paylaşmıştık. Sıcağı sıcağına hemen orta vadeli planın üzerine hemen paylaşalım dedik. Akşamleyin de borsayı değerlendirelim dedik. Bu arada çayımız da geldi arkadaşlar. Borsa tatsız tuzsuz olunca tavşan kanı çayımızı içiyoruz. Tavşan kanı çayımıza da eşime de teşekkür ediyorum. Bazı arkadaşlar eşinize teşekkür etmiyor musunuz? Elbette diyoruz ama borsa <laughs> düşük olduğu zamanlar çay getiriyor. Yükseldiği zaman kahve değil. Bu bir tesadüftür arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Antalya'daki son günlerimiz, tatildeyiz. Malumunuz yıllık izindeyiz. Burada çocuklarla falan tatil yapıyoruz. Çok sıcak hava. Hava çok sıcak olduğu için karşınıza böyle yakasız <laughs> tişörtler, yakasız gömlekler falan giyiyoruz. Kusura bakmayın çünkü burada gerçekten böyle polo tişört, yaka tişört, yakalı tişört giymek mümkün değil. Giydiğiniz şeyi çıkaramıyorsunuz. Aşırı nem var. Aşırı sıcak var. Bazı arkadaşlar da <laughs> diyor ki hemen onun altına ya Selçuk Bey diyor parayı toprağa mı gömeceksiniz diyor, yanınızda mı götüreceksiniz? Açın klimayı falan diyor. Klima yukarıda 24.000 BTU klima invertörlü sürekli çalışıyor arkadaşlar. 24 saat çalışıyor. Yani çalışıyor ama gene sıcak. Yani klima çalışsa bile gerçekten yani öyle çoraptı, kot pantolondu, yakalı bir tişört giymek gerçekten Antalya'da yaşayanlar bilir ve Antalya'da <laughs> olanlar bilir. Kot pantolon yani bacaklarınızdan çıkması mümkün değil. Resmen makasla kesmeniz lazım. Öyle bir rutubet arkadaşlar. O yüzden böyle yakası tişörtler giyiyoruz. Siz saygısızlık olarak asla algılamayın. Yarın Allah izin verirse Ankara'ya <laughs> döneceğiz. Ankara'da yakalı tişörtlerimizle yine birlikte oluruz değerli arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda arkadaşlar biz ne dedik? 9872 altı tehlikeli olabilir. Çünkü niye? Ondan sonra bu sefer tekrar sinyaller sata dönecek. Sinyaller sata döndükten sonra negatif ve olumsuz fiyatlamalara gideceğiz. Nereden baksanız yine bir hafta al sinyali yakmak sürebilir. %50 politika faizinin olduğu bir yerde yeniden bir hafta vade kaybetmek oldukça güç olacaktı. Ancak şöyle baktığımızda borsaya 9936 ile yani 9870'in altına kapatmadık. Evet, kötü bir gün, keyifsiz bir gün. Orta vadeli planın zaten çok fazla etkilemeyeceğini söylemiştim. Etkilemedi, etkisi de olmadı. Ancak şöyle baktığımızda da 9872'nin üstündeyiz. Bu güzel bir şey. 0.48'lik bir hafif bir satıcılık kapattık. Yukarıda arkadaşlar 10.040'ı gördük. 10.000 üzerinde kalsak çok daha iyi olurdu. Aşağıda 9897 yani 9872'lerin yine hiçbir altına sarkmadan teknik sinyalleri sata döndürmeden 73 milyar 277 milyon 583 bin 368 TL'lik bir işlem hacmi oldu arkadaşlar.
Borsada işlem hacmi az mı? Evet az. Borsada şöyle bir şey düşünebilirsiniz arkadaşlar. 100 milyar TL'nin altındaki Türk borsası için işlem hacmi düşüktür. 100 milyar TL ve üzerinde 120, 130, 110 milyar TL bir işlem hacmi varsa buna iyi bir işlem hacmi diyebiliriz. 120 milyar TL'nin üzerindekilere de yüksek işlem hacmi diyebiliriz. İşlem hacmi neden düşüyor borsada? İşlem hacmi çünkü neden? Getirilen fiyatlamalar, elde edilen fiyatlamalar veya bulunduğumuz noktalarda alıcı ve satıcı buluşmuyor. Yani şöyle diyeyim, almak isteyen daha da düşebilir endişesini, çünkü sürekli düşüyor, sürekli düşüyor, sürekli düşüyor, sürekli düşüyor. Yani artık mantıksız yerlere geldiğinden dolayı düşen fiyatlardan alıcı daha da alttan alabilirimin umudunu taşıyarak kendi elini ayağını çekiyor, almıyor. Fiyatlar da düştüğü için de malı olan da bu fiyatlardan ben artık satış yapmam deyip kenara çekince kademeler cılızlaşıyor. Kademeler cılızlaşınca ani aşağı inmeler ve ani yukarı çıkmalar oldukça olası oluyor ve böyle olunca da işte borsada minimum 20 milyar TL, 30 milyar TL bir işlem hacmi düşüklüğü de oluyor arkadaşlar. Yani şunu, işlem hacmi düşükse o fiyatlar realistik fiyatlar değildir arkadaşlar. Borsa İstanbul'da da baktığımızda Sabancı Holding'de biraz geri çekilme var. Enerjisa'da geri çekilme var. Tüpraş'ta var. Koç Holding'de var. Brisa, Bridgestone, Kordsa'da yükseliş var. Otokar bayağı bir dayak yedi. Onda da bir yükseliş var. Anadolu Grubu Holding'de yükseliş var arkadaşlar. Vestel'de 1.60'lık. Ereğli'de 0.80. Şişe'de yatayda bir hareketler var. Petkim'de çok hafif bir yükseliş. Yani karışık bir seyir vardı. Şimdi ne deniyor arkadaşlar? Bugün baktığımızda yabancının hissede satış, ama öyle bir başlık atmışlar ki kocaman bir başlık atmışlar. Yabancı hissede satıyor mu? Yabancı hissede satıyor mu diye. Halbuki detaya baktığımda arkadaşlar 29 Ağustos haftasında bulunduğu yerde sadece 19 milyon 500 bin dolarlık bir hisse satılmış. Evet, o yani 29 Ağustos'ta yabancı hisse satmış. Fakat aslında dişe tırnağa değer bir şey değil. Ancak böyle kocaman 14 puntolarla yabancı hisse sattı tahvile gittiği derecede şiddetli mi değil aslında. Baktığınızda 20 milyon dolar bile değil arkadaşlar. Şimdi bir de şey var arkadaşlar. ABD güzel bir veri geldi. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. ABD özel sektör istihdamı arkadaşlar. Yani bu tarım dışı istihdam var ya, bu da onun kadar önemli en azından. 145 bin bekleniyordu. Özel sektörde istihdam edecek vatandaş Ağustos ayında 99 binmiş. Yani 145 binden 145 bin beklenen 99 bin olması özel sektörün resmen Amerika'da durduğunu gösteriyor. Ben Eylül ayında 18 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nden 25 baz puan beklentimi rafa kaldırdım arkadaşlar. 25 baz puan bekliyordum. Ancak bu veriler geldiğinde ben artık Amerika'nın 50 baz puan minimum faiz indireceğini düşünüyorum. Birçok aracı kurum yöneticisi diyor ki aslında bizler için, yani Türkiye için Amerika'nın 25 bips faiz indirmesi iyi olur diyor. Çünkü bizim ekonomi daha tam pişmedi. Yani daha tam olgunlaşmadı. Tam rayına girmedi. Rayına girmek üzere. Rayına girdikten sonra böyle 50 baz puan faiz falan ki bugün sanırım Bloomberg'de ahlatçı aracı kurumun bir genel müdür yardımcısı sanırım. Onu dinledim. İsmini unuttum beyefendinin. Onu dinledim ve o beyefendi dedi ki 50 baz puan yerine 25 baz puan olursa bizim için daha iyi. Çünkü ekonomi rayına girdikten sonra Amerika'daki dolar yağmurundan daha iyi şemsiyeyi açar ve daha fazla doları sahip olabiliriz. Yani bence mantıksız bir yaklaşım değil, mantıklı bir yaklaşım ama ben yine de 50 baz puan Amerika'nın faiz indireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir de değerli arkadaşlar, şimdi yaşı büyük yatırımcılar borsada gençleri solladı diye bir de Warren Buffett şeyi geliyor arkadaşlar. Logosu <laughs> geliyor, resmi geliyor. Ya arkadaşlar, bu Warren Buffett olayını sosyal medyada çok abartıyorlar. Onu ben size söyleyeyim. Yani Selçuk abiniz veya kardeşiniz olarak. Warren Buffett artık yani Alzheimer olmak üzere 90 küsur yaşlarında, 92, 93, 95 bilemiyorum. Allah yani uzun ömürler versin. Dünya geniş, yaşıyorsa da yaşasın. Ya artık Warren Buffett falan bırakın arkadaşlar. Üstadlara da buradan söylüyorum. Yok Warren Buffett bunu dedi de, yok Warren Buffett şunu da söyledi de. Ya bırak Warren Buffett'ı, geç anam, 90 yaşına gelmiş adam artık. Yani tuvaletin nerede olduğunu bilmeyen adam. Yani oturmuş şimdiki algoritmaları, şimdiki takasları, şimdiki analizleri, şimdiki türev piyasalarını neyini bilecek yani. Bir de onun birçok söylemediği sözü söylüyormuş gibi yapıyorlar. Yok Warren Buffett şöyle de, Warren Buffett böyle de, Warren Buffett. Warren Buffett yani tuvaletini tutamayan adam artık. Beyni Alzheimer olmuş, süngerleşmiş bir şey yani. Çok da fazla bu kadar da artık şey yapmayın. Yani gelene, yani bizim orada cenazeye gider ağlarsın, düğüne gider oynarsın arkadaş. Yani <laughs> her yerde böyle Warren Buffett gençleri solladı molladı. Bırakın ya. Bakın ben genç değilim, 51 yaşındayım ama bırakın gençlerin önünü açın ya. Gençler bizlerden daha iyi biliyor. Warren Buffett'tan daha iyi biliyorlar. Ben iş yerine geliyorum, gelen gençlere bakıyorum. Vallahi tamam, belki özverileri biraz zayıf ama gerçekten bilgi ve donatım ve yetenek olarak yetenek yetenektir arkadaş. Yani her işte genç ayrıdır. Yani futbolda da öyle, ekonomide de öyle, iş hayatında da öyle. 95 yaşına gelmiş adam bence Alzheimer olmuş, kimsenin haberi yok. Oturmuş Warren Buffett bunu dedi, Warren Buffett bunu dedi. Geçin bunları ya, kendinizi yenileyin ya. Ne Warren Buffett'ı ya? Gelse burada Warren Buffett'ı pantolonunu ters giydirirler. Yani <laughs> yok gençleri sollamış. Ben gençlerden yanayım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir grafiklere bakalım. <laughs> Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Lafı çok fazla uzatmıyorum çünkü laf lafı açıyor ve konu da uzuyor arkadaşlar.
Şimdi bugün gördüğünüz gibi yukarı aşağı iğneler vardı arkadaşlar. Yukarı aşağı iğne şurada 4 Eylül şurası 5 Eylül. Yukarıya iğne attı, aşağı attı, aşağı geldi, tekrar yukarı çıktı, tekrar kırmızı yeşil falan derken şimdi burada kritik bir direnç var. Şimdi şöyle bir hareketli ortalamamızı koyalım. Gördünüz mü? Şimdi şöyle hareketli ortalamanın üzerine 9949 gördünüz mü? Hareketli ortalamanın üzerine getirmiş ama aşağılara iğne atmamış mıyız? Atmışız, sarkmalar falan olmuş. Ama pozisyonunu bozmamış. Trende baktığımızda asıl olan trendtir arkadaşlar. Trend burada gördünüz mü? Trend nerede? 9872'lerde, videonun başında söylediğimiz yerlerde. Ancak buraya kadar aşağıya iğne atmış ancak bunun altında sat sinyali yakmamış ve hareketli ortalamanın da üzerine getirmiş. Bize burada bir süründürme modda duruyor. Ancak bizim takip etmemiz gereken şey arkadaşlar 10.093. Şunları görüyorsunuz zaten 10.335, 10.734 ve 10.239. Bunlar bizim yukarıdaki dirençlerimiz. Ancak geçmek istedikten sonra da şakır şakır da kırıp geçiyor. Da şuradan itibaren, nereden itibaren? 2 Ağustos'tan itibaren bir taban formasyonu görüyor musun? Şöyle bir elimde de gösteriyorum sanki elimi göremiyorsunuz gibi. Bakın şöyle, hatta sizin için şöyle bir çizeyim. Çok da fazla uzatmayayım. Yatayda bakın. Şöyle yatayda şöyle yukarıya doğru çizeyim. Aşağıda da şuraya doğru getireyim. Bak gördünüz mü? Şöyle bir taban formasyonu içinde olduğumuz belli. Bunlar kafa karıştırmasını da hemen sileyim arkadaşlar. O taban formasyonu içinden çıkmamız gerekiyor yükseliş için. Eğer bu taban formasyonundan çıkarsak direkt 10.335'te dirençle karşılaşacağız. Buradan da hafif satışlar gelip tekrar yükseliğe gelecek ve 10.700'e kadar geleceğiz. Yani önümüzde aslında ciddi bir yol var ikili tepe yapabilmek için. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.